Arkadaşlar bu videoda size steril bohça açmayı, steril alana solüsyon dökmeyi ve steril alana malzeme bırakmayı göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada bir bohça var. Bu bohçaları biz aslında çok sık kullanıyoruz ameliyathane ortamında. Bunun içerisinde yapılacak işleme özgü bazı malzemeler oluyor. Bu merkezi sterilizasyon ünitesi tarafından sterilize edildikten sonra işlem yapmak üzere bizlere sunuluyor. Tahmin ettiğiniz üzere bunun dış kısmı steril değil. Dolayısıyla ben buna steril olmayan eldivenlerimle dokunabiliyorum. Birlikte çalıştığınız anestezi uzmanları sizden epidural set, spinal set gibi bazen e, yapılacak işleme göre set açmanızı isteyebilir. Dolayısıyla siz de non-steril eldiven giyip tabii ki öncesinde el antisepsisini ya da e, hijyenik el yıkama adımlarınızı tamamlayarak e, bu bohçayı kendisine açıp kullanıma hazır hale getirmeniz gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Öncelikle bohçayı aldıktan sonra e, o zarf duruşunu kendi yüzüme bakacak şekilde tutmam gerekiyor. Yani şu kısım bana bakacak şekilde olmalı. Zaten burada yer alan indikatör de bana bunun ne taraftan açılacağını aslında ifade ediyor. Bu indikatör önemli. Bu materyallerin steril olup olmadığını bana gösteriyor. Dolayısıyla bunun atılmaması, mutlaka işlem sonuna kadar saklanması lazım. Neden? Çünkü yarın öbür gün hastanın başına hastane kaynaklı bir enfeksiyon gelirse bu kaynağın nedenini bulabilmek adına kullandığımız ürünler steril mi değil miydi? Bunu kanıtlayabilmek adına bu indikatörlerin gösterilmesi önemli. Ardından ne yapıyorum? İndikatörümü açtıktan sonra arkadaşlar, önce kontrol ettim tabii ki dış yüzüne herhangi bir ıslanma vesaire var mı diye, indikatörde herhangi bir eksiklik var mı yok mu diye. İndikatörü e, açtıktan sonra, e, sıyırdıktan sonra daha sonra önce kendimden uzak tarafı açmam gerekiyor. Bunun için ne yapıyorum? Önce şu zarf kısmın ileri atılmasını sağlıyorum. Ardından sağ ya da sol nasıl paketlendiyse hiç fark etmez. Önünüze zaten katman katman geliyor. Buralar yine steril değil ancak ben yani steril ama artık ben dokundukça sterilitesini bozuyorum. Zaten bu kısım arka tarafta kalacak, takdir edersiniz ki. Yine en uçlardan şu şekilde tutup açıyorum. Ardından buradan tutup açıyorum ve en son arkadaşlar yine bakın burası, buraya dokunduğum zaman sterilitesi bozulacak ancak en uçta kalacak. Bunu kendime doğru açıyorum. Artık steril malzeme alanım ortada. Ben buranın üzerinde konuşamam, öksüremem, hapşıramam, üzerine herhangi bir şekilde dokunamam. Dolayısıyla yapacağım işlemleri uzaktan yapmam gerekecek. Örnek verecek olursak steril alana malzeme bırakmak istiyorum. Tabii ki bu malzemeyi bırakırken de bunun sterilitesini yine bozmamam gerekiyor. Şimdi biliyorsunuz ki bazı ürünler Kendiliğinden hazır, steril olarak piyasaya sunulur, sunulurlar. Yani herhangi bir şekilde sterilizasyon aletine, otoklava girmezler. Zaten girecek uygunlukta da değillerdir. Dolayısıyla benim steril olmadığım için bu alana bırakmam gereken malzemeyi bırakırken bunun, bu kullandığım materyalin sterilitesini bozmamam gerekiyor. Bu elimdeki bir spinal iğne. Çok sık göreceksiniz bunu. Çeşitli renkleri var. Boy boy gidiyor. Bunları daha detaylı göreceksiniz zaten. Mutlaka arkadaşlar bu tip paketlerin kolay açma yerleri bulunur. Bakın burada kağıt ve plastiğin ayrıldığı bir alan var. İşte ben buradan tutarak bu malzemeyi açıp aşağı doğru atacağım. Ancak malzemeyi içerisinden elimle tutup çekmeyeceğim. Tekniğim nasıl? Bir kağıttan tuttum. Şu şekilde. Bir de paketten tutuyorum. Açıyorum. Bakın elim dışta. Hiçbir şekilde ona değdirmiyorum. Ve alana doğru bırakıyorum. Burası steril olduğu için buraya dokunmuyorum. Yaklaşık on beş santim yukarıdan alana bırakıyorum. Ardından diyelim benden bir enjektör açmam istendi. Ne yapıyorum? Hemen enjektörü alıyorum. Şu açma kısmından kağıdını ayırıyorum. Hiçbir şekilde dokunmadan alana bırakıyorum. Alanın karışık olması sizi ilgilendirmez. Alanı zaten düzenleyecekler. Ondan yana bir endişeniz olmasın. Ay üstüne geldi, kenara çekeyim gibi bir şey asla söz konusu değil. Siz buraya dağınık bir şekilde bırakıyorsunuz. Buradan sorumlu steril olan kişi hiçbir şekilde size kızmaz. O gelip buranın dağınıklığını mutlaka toparlar. Ardından diyelim ki e, solüsyon dökmeniz istendi sizden. E, hastanın cilt antisepsisini sağlayacak hekim. Dolayısıyla sizin örnek verecek olursak povidon iyodün dökmeniz gerekiyor diyelim ki. Onun için zaten bir kap burada, steril bir kap yer alıyor. Ne yapmanız lazım? Solüsyonu kapağını açtıktan sonra kapağının içine dokunmuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde elimde tutuyorum. Herhangi bir yere bunu değdirmiyorum. Ne kabın kapağını ne de kabın e, solüsyonun şişesini. Yaklaşık on beş santim yukarıdan solüsyonumu etrafa sıçratmayacak şekilde döküyorum. Kapağını kapatıyorum ve solüsyonumu kenara koyuyorum. Ardından başka malzeme istemiş olsunlar. Örnek verecek olursak bir eldiven açılmasını istemiş olsun hekim. Steril eldiven konulmasını istemiş olsun. Yine ne yapıyoruz? Az önceki derste gördüğümüz gibi hemen şurada yer alan çentiklerinden açıp alana bırakıyoruz ve bunları hastaya herhangi bir şekilde temas etmediği için